Şimdi kovan havası son yıllarda yine ön plana çıkan uygulamalardan bir tanesi. ApiAir olarak geçiyor. Biraz şans eseri bulunan bir yöntem bu. Alman bir arıcı normal rutin arılıklarına baktığı süreçte herhangi bir rahatsızlığı yok. Bir problem yaşıyor, hastaneye yatıyor ve arılarına bir süre gidemiyor. O gidemediği sürece solunum sıkıntıları çekmeye başlıyor. E tabi tedavi görüyor o süreçte ama yine bir türlü düzeltemiyor. İyileştikten sonra tekrar arılarına geri dönüyor ama arılarına geri döndükten sonraki süreçte hızlı bir şekilde bu solunum şikayetlerinin geçtiğini görüyor. Diyor ki ya burada bir şey var, yani bir şey oldu, düzeltti, ne olabilir? Kovandaki o havayı fark ediyor ve bunu bazı bilim adamlarıyla paylaşıyor ve bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Daha sonra bir aparat geliştiriyorlar. Kovan üzerine kapak şeklinde yerleştiriyorsunuz. O kovan içerisindeki havayı aspire ediyor. Bir maske vasıtasıyla bu solunuyor. Bu yöntemi geliştiren, işte ApiAir sistemini geliştiren arıcı bu. Dünyaya da artık bu sistemi patentini alıp satıyor. Ciddi miktarda para kazanan bir sistem kuruyor. ApiAir'in mantığı şu. Kovan içerisinde buharlaşabilen nitelikte olan bal, polen, propolis, arı sütü, arı zehiri, her şeyin buharlaşmasıyla elde edilen ürünün solunması esasına dayanıyor. Onunla tedavi olmuş oluyoruz. Burada daha çok solunum şikayeti olan kişiler, astım, kova hasta olan ya da solunumla ilgili problem olan kişiler bu konuda tedavi görüyor. Fakat buradaki tedavi riskli. Çünkü solunum havasıyla aldığımız için alerji yapma veya yan etki oluşturma potansiyeli yüksek ve müdahale etme şansınız da kısa. Çünkü akciğerlerde çok fazla damarlaşma, kan alanı oluştuğu için emilim çok hızlı, bir anda kişi anafilaksiye girebilir. Mutlaka bunun bir apiterapist eşliğinde ya da bir doktor eşliğinde yapılması lazım. Yani bunun rastgele bir yöntemle yapılmaması gerekiyor. Biz de arılara gidiyoruz. Yani yoğun bir şekilde o arı havasına maruz kalıyoruz. Aynı zamanda arı sesine de maruz kalıyoruz o süreçte. Şimdi arı sesinin de bir frekansı var. dört yüz yirmi iki yanlış hatırlamıyorsam megahertz bir frekans yayıyor arı bize. Bu sesin ana rahmindeki sesi en yakın olduğu ses olduğu düşünülüyor. O arılarla çalışırken o sesi duyduğumuzda bütün dünyadan kopuyoruz. Yani kovanı açıp başladığımızda çalışmaya çevreden kopuyoruz. Sabah gidiyoruz, akşamın nasıl olduğunu gerçekten anlamıyoruz. İnanılmaz bir şekilde sizi oraya çekiyor ve kovana gidip açmaya can atıyorsunuz. Ya da kışa girdiğimiz zaman bahar gelse de kovanları açsak diye gerçekten can atıyorsunuz. Onu istiyorsunuz. Öyle bir bağımlılık yapıyor. İçeride oluşan o koku da çok güzel. Özellikle larvaların çok yoğun olduğu dönemde. İçeride binlerce bebeğin kokusunu alıyorsunuz. Ben diyordum ki yani bu koku bir şeye benziyor, bir şeye benziyor. Değişik bir koku. Ya bu kokunun ne olduğunu daha sonra anladım. Bebeğim olunca anladım. Aslında bir bebek kokusu. O hani bebeği alırız koklarız ya. İşte o bebek kokusunun yoğun halini düşünün. Kovana gittiğim zaman böyle çok yavru olduğu dönemde böyle yanına eğilirim, koklarım, o kokuyu alırım. Daha da çok istersem açarım kapağını, koklarım. İnanılmaz bir kokudur. Mutlaka tavsiye ederim. ApiAir sistemi ülkemizde birkaç yerde yapılmaya başlandı. Bursa'da bir arkadaşımız var bu konuda gerçekten çaba harcıyor. Yine Kaz Dağları'nda bir arkadaşımız bu konuda yine bir sistem kurdu. İstanbul'da bildiğim kadarıyla bir bölgede bu sistem var. Tabii ApiAir sistemi ApiAir ve Api arı yatağı şeklinde iki farklı sistem olarak kullanılmaya başlandı. Arı yatağı dediğimiz olay da küçük ahşap evler. Bunun içerisine kovanlar yerleştiriliyor. Belli bölgede telli alanla ayrılıyor kovan. Hem kovanın havası hem de kovanın sesi bu evin içerisine doluyor. İnsanlar hem kovan sesinden hem kovan havasından tedavi oluyor. Özellikle kovan sesinin psikiyatrik rahatsızlıklara İyi geldiği ile ilgili yine söyleniyor. Bununla ilgili yine çalışmalar var. Bu alanlara gidip insanlar tedavi oluyorlar. Ama diyorum yine mutlaka böyle bir yere gittiğiniz zaman bir uzman doktordan, bir apiterapistten ya da apiterapi yapan bir doktordan yardım almanızı tavsiye ediyorum.